Niçin önemli? Çünkü o konuştuğu zaman, onu işittiğimiz zaman Türkiye'de barış umudu vardı. Türkiye'de Kürt sorununun çözüm umudu vardı. Abdullah Öcalan'ın sesinin kısılması demek, umutların kararması demek, Türkiye'de barış umutların üzerine kara bulutların çökmesi demek, barıştan söz edilememesi demek. O konuştuğu zaman, onunla görüşüldüğü zaman Türkiye'de barış umutları vardı, Kürt sorununun çözüm umutları vardı. Türkiye'nin Kürtlerle birlikte, eğer Türkiye'nin ayrılmaz bir parçasıysa istedikleri gibi Kürtler, Kürtler olmadan demokrasi olmayacağı için demokrasi umutları vardı. Kim bozdu bunu? Abdullah Öcalan konuştuğu için bozulmadı. Tam tersine Abdullah Öcalan'la konuşulmamaya başlandıktan sonra işler bozuldu. Barış umutların üzeri kara bulutlarla örtüldü. Şu anda da aştî tune diyoruz. Barış yok ülkede. Barışın olmadığını Cizre'de meydandan buraya kadar yürüdüğümüz zaman da gördük. Yürüyen insandan fazla özel kuvvet vardı, polis vardı. Eğer bu ülkede demokrasi varsa, eğer aştî diyorsak, barış varsa, niye yürüyen insandan fazla? Yürüyen insanlar da mezarlığa yürüyor. Üstünde Meşe Azadiye yazılı gömlekler yürüyor. Başka da bir şey yapmıyor. Eğer bu kadar çok polis onlarla birlikte Cizre'de Botan'ın ortasında yürüyorsa, Botan'da demokrasi yok demektir. Botan'da aştî yok demektir. Kürdistan'da sıkıntı var demektir. Dolayısıyla Türkiye'de sıkıntı var demektir. Ve bunun için de bu umutların canlı olduğu zamanda olduğu gibi demokrasiye ve barışa özlem ve inanç ve Kürt sorunu bir gün çözülüp Kürtlerin Türkiye'nin ayrılmaz bir parçası olarak kendi haklarına, kimliklerine, ana dillerini konuşma hakkına ve temsil güçlerine, statüye sahip olmaları için konuşulması gerekiyor. Kimle konuşuluyordu? Bu umutlar ne zaman canlıydı? Öcalan konuşuyordu. Öcalan'ı dinliyorduk. Öcalan'la konuşuluyordu. Onunla konuşmanın kesilmesi demek sıkıntılı bir ülkede yaşamaya başladık anlamına geliyor. İşte bu yüzden tecridin kalkması için yürünüyor. İşte bu yüzden özgürlük yürüyüşü, yani Meşe Azadiye Öcalan'ın üzerindeki tecritin kalkmasıyla eş anlamlı. Anlamı buradan geliyor. Peki biz bu konuşmayı nerede yapıyoruz? Şu anda Orhan Doğan'ın karşısında yapıyoruz. Orhan Doğan benim çok sevgili bir dostumdu. Orhan Doğan'ın çok çok önemli bir özelliği vardı. Türkiye'nin tarihinden Türk insanının, Türkiye insanının ve Kürt halkının zihninden asla silinemeyecek bir özelliği vardı. 1994 yılının o Temmuz günü boynu eğilerek polis arabasına sokulduğu gün Kürt halkına karşı, barışa karşı, demokrasiye karşı en büyük saldırı anlarından biriydi o. Orhan Doğan'ın başını bastırarak otomobile, polis arabasına soktular ama onun başını hiçbir zaman eğemediler. O başı dimdik 10 yıl zindanlarda kalktı, çıktı ve mücadelesine devam etti. Ve bugün biz onun önünde hem de onun öz evladı kızı Ayşegül Doğan'la birlikte burada onunla birlikte bulunuyorsak üzerimizde özgürlük yürüyüşü Meşa Azadiye yazılı bu yeleklerle bulunuyorsak, tecridin kalkması için konuşuyorsak, özgürlük için Cizre'den yürümeye devam edeceksek aynı zamanda Orhan Doğan'a biz diyoruz ki senin Türkiye'de demokrasi simgen olma özelliğin hiçbir zaman kaybolmadı. Sen Türkiye'de Türk ve Kürt halklarının kardeşliğinin simgesiydin. Sen Türkiye'de barış umutlarının simgesiydin. Sen Türkiye'de başı eğilemez Kürt milletvekiliydin. Ve bugün senin huzurundan özgürlük yürüyüşün Cizre'den yola devam edecek. Sana Allah'tan rahmeti bir kez daha diliyoruz ve sana bu özgürlük yürüyüşünün barış ve demokrasi hedefine ulaşana kadar yürüyeceğine dair söz veriyoruz.
Hevalê me dikarin gulên xwe dan.